Dünya ünlü hacker grubu Anonymous, siber dünyada Rusya'ya savaş ilan etti. Anonymous, Rus devlet televizyonunu hackleyerek Rusya'nın Ukrayna'ya saldırılarına ait görüntüleri yayınladı.
Rusya, Ukrayna'yı bombaladı. Siber dünyada Rusya'ya savaş açıldı. Dünyaca ünlü hacker grubu, Kremlin'in resmi internet sitesi dahil birçok bakanlığın internet sitesine siber saldırılar düzenleyen Anonymous, bu kez Rus devlet televizyonunu hedef aldı. Rusya'nın Ukrayna'ya başlattığı saldırıların ardından dünyaca ünlü hacker grubu Anonymous, Ukrayna halkının yanında olacaklarını belirterek Rusya'ya siber saldırılar başlattı. Ünlü hacker grubu ilk olarak Rusya Devlet Başkanlığı, Kremlin'in resmi internet sitesi dahil birçok bakanlığın internet sitesini hackledi. Anonymous son olarak Rus Devlet Televizyonu'na saldırdı. Kanalın ağına sızmaya başlayan hacker grubu, Ukrayna'daki gerçekler adı altında görüntüleri devlet kanalında yayına verdi. Birçok Rus devlet televizyonunda Rusya'nın Ukrayna'ya saldırılarını, Ukrayna halkının savaştan zarar görmesine dair anları, bombalanan binaları, kadın ve çocukların yaşadıklarını izledi.